Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle günlük konuşmalarda çok sık kullanacağımız, çok sık karşılaşacağımız on Arapça sıfat kelimesini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Büyüklene büyüklene yürüyen insanlara kibirleniyor denir. Kibir, kebir, büyük, kebir, kebir, kebir. Kuşların en küçüğü sığırcık kuşudur. Aslında küçükcük demektir. Sağircik. Çünkü sağir küçük demektir. Sığırcık, sağir, küçük, sağir, sağir, sağir. Uzun uzun oynanan bir oyundur tavla. Tavla, tavil, uzun, tavil, tavil, tavil. Tabiri caizse sarayın kısasına kasır denir. Daha kısa bir alana sahiptir çünkü kasırlar. Kasır, kasir, kısa, kasir, kasir. Müslümanlar çocuklarına erkekse Cemil, kız ise Cemile ismini koyarlar. Çünkü onlara göre çocuklar en güzel şeydir. Cemil, Cemil, güzel, Cemil, Cemil, Cemil. Çirkin işlere kabahat denir. Her kabahat çirkin bir iştir. Kabahat, kabih, çirkin, kabih, kabih, kabih.
Kahveciye seslenen müşteri, iyi bir çay et der. İyi çay et ki içerken mutlu olalım. Çay et. Ceyyid. İyi. Ceyyid. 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 Adama Latif ismini koymuşlar. Ama Allah aşkına Latif abinin neresi hoş? Latif. Latif. Hoş. Latif. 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 Diktiği pantolon dar olduğu için usta çırağına dayak atmış. Dar diye dayak atılır mı? Dayak. Dayyık. Dar. Dayyık. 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 Satırın sonuna Truva yazması gereken öğrenci Tru yazıp bırakmış ve hocam va sesi sığmıyor demiş. Hoca satıra bakar ve oğlum satır çok geniş. Va sığ de orası nasıl genişleyecek? Va sığ. Vasi. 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 Arkadaşlar, kelimeleri teker teker öğrendik. Şimdi bir hikayede bu kelimeleri kullanmaya çalışalım. Kebir bir evin sağir kapısından girdik. Önümüzde tavil bir masa vardı. Şaşırdım. Çünkü bu kadar tavil bir masanın yanında bir sürü kasir boyu, boylu sandalyeler. Ama yine de cemil bir görüntü oluşturuyorlardı. Baktığın yere göre değişir tabii. Bu uyumsuzluğu kabih görenler de olabilir. Bu ayrımı yapmak için ceyyid bir inceleme gerekebilir. Latif, ne kadar ceyyid baksak da dayyık görüşlü bir insan için sonuç çok da değişmez. Çünkü hayata biraz daha vasi bakmak gerekir.